Rüyada ölmüş birini canlı görmek, rüyayı gören kişinin iş hayatında ve aile hayatında çok güzel ve hayırlı olaylar ile karşılaşacağına, sıkıntılarının son bulacağına, işlerinin yoluna gireceğine ve üzüntü duyduğu şeylerin düzeleceğine rivayet eder. Aynı zamanda rüyada ölmüş kişinin rüyayı gören kişi tarafından tebessüm ederken görülmesi, zamanda beklenen bir yerden hayırlı bir haber alınacağına tabir olunur. Uzun zamandan beri sıkıntılı günler yaşayan rüya sahibinin iş hayatında yapacağı bir atılım sayesinde çok iyi yerlere geleceğine, sıkıntılarından ve üzüntülerinden kurtulacağına, hayallerine kavuşarak çok mutlu ve sevinçli bir hayata sahip olacağına alamet eder. Rüyada ölmüş birini canlı görmek ve öpmek, rüyayı gören kişinin iş hayatında sıkıntılı olduğu dönemlerin sona ereceğine, yaşanan parasal sıkıntıların düzeleceğine, huzursuzlukların son bulacağına, rüya sahibinin gireceği büyük bir iş sayesinde hiç beklemediği bir anda bir miktar hayırlı paraya ve mala kavuşacağına delalet eder.